Bu volandın orta honi yok mu?
Hayırlısı olsun yapacağız. Sen de kardeşliği yatır oraya.
Evet.
Bir tane kaynaklı gelir, kırık
Ne gibi?
Parça olmuşsun abi.
gelir volant.
Tamam.
Sente makarası çatlak gelir.
Hakkını vereceğiz ama.
Tamam mı?
Tamam Cio.
Heh.
Benim abi 3-4 güne kadar param var getireyim diyor.
Ama mıknatısı tertemiz.
Sen aldım da vereceğim.
Bu getirdiğinde dışı tertemiz ya sentemente.
Aynen.
O temiz mıknatısı çıkarırım.
Bana 300 borçlu.
Buna takarız.
Olur.
Bana şey alırsınız.
200 milyon abi bir de yağ. Olur mu?
Çift katkılı 404.
Lan sen boş ver.
Evet.
404'ü sürerik, geçirik ömürlük.
Ya zaten 110 milyon olmuş.
Aynen.
Onun yönü var.
Sen 350
Anladım anladım.
Takarız tamam.
lira.
Tamam mı? O volandı yaparım, atma. Bir daha tekrarlayayım mı?
Helalleşiriz sen.
Yaparsın.
Duydun mu?
Duydum duydum.
Bir daha tekrarlamama gerek var mı?
Kelle karbüratörümüz yokmuş abi.
Usta adamsın Cio. Senin üstüne eline su dökecek. Ben bu camiada insan tanımıyorum.
Kelle namlular şey şu anda lazım vesaire.
Abi bu olmadı ama sen yarışı anlatıyorsun böyle taktım vitesi fırladı.
Oğlum dur hele, burada işim var ya, şimdi sikeceğim.
1 milyar mı? Keşke 1 milyara bulsa. 1,5 yazdım, 1.750.
Yani iki volanttan bir volant çıkardık. Ha.
2 yazdım da.
Abi şu an seni bir TikTok atayım da abi.
O volantı da temizleriz Cio. Tertemiz çıkarırız.
Şu an 0'ı
İki volanttan bir volant çıkar.
Sileriz.
Birini mıknatısını, kendini değerlendir.
Hayır. Yüzü pis ya biraz Cio.
2,5.
Volantın yüzü pis ya.
Ben çok yaptım öyle.
Volantın yüzü pis ya.
Şey yok mu?
Mıknatısını aktarıyordum, iki
Var benim hadi. Ben oraya ilk
Ya sikeyim
volanttan bir volant çıkarıyordum.
geldiğimde sordum bana
Öyle yaparız.
sigara içiyor, çakmak taşıyor,
900 milyon demiş.
Cio.
Yaparız.
sigara abi.
2,
Hayır hayır.
Atmak yok.
Volantın
2,5 demiş.
Amına koyayım yakarım.
yüzü pis ya, onu temizleriz diyorum yani.
5 yazdım.
Tamam, hallederim.
Parlatırız.
Para da vardı o zaman.
Keşke alaydım.
Allah bir.
Dur lan.
Amına gaz pistonu lazım oluyor.
Gel otur şuraya.
Otur gelirim şimdi.
Alim ticarette şu anda 500 olmuştur. Sadece gaz pistonu.
Hah, bu da şişti olsun
Neyi?
19 karbüratörü.
şimdi. Ananı avradını sikeyim.
Şu an yok.
Yok mu alimde?
İtalyan Deletro yok alimde.
Ya meme de çok pahalı.
Bitti değil mi?
Bitti de gelecek diyorlar ama ne zaman gelecek bilmiyorum.
2,5 milyar abi.
Havayı ver. Bu mu benim?
He?
2,5 milyar.
O senin abi.
İçine bir şey atmadınız
Şu
Yok vallahi.
değil mi lan?
anki.
Babama güvenmiyorum.
1500'e de var, 1750'de de var, 1900'e de var.
Abi Allah.
Babama güvenmiyorum.
Bir de eski seri değil.